Merhaba arkadaşlar, P C B Way'den gelen projelerden birisine daha başlıyoruz. Bugün güzel bir F M radyosu yapacağız. Radyomuzu bu kasa içerisine yerleştireceğiz. Harika bir nostalji radyomuz olacak. dört projemiz vardı. İkisini yaptık. Şu anda iki projemiz daha var. Onlardan birisini F M radyoyu yapacağız. Muhtemelen yaptığım bu son iki proje olacak. Çünkü Çin'den proje almak, proje yapmak çok zorlaştı. Vergiler vesaire mevzuatlar o kadar zorlaştı. Türkiye'de bir öğrencinin, bir YouTuber'ın proje yapması hayal olduğu gibi aşırı derecede zorlaştırıldı. Bunu neden yapıyorlar aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. Şöyle bir P C B sipariş ettiğiniz zaman iki bin üç bin T L'ye mal oluyor. Yani bunu alıp da üç bin T L harcayıp da bir proje yapmanın da bir anlamı yok. Videoya geçmeden önce bu videonun Gerber çiziminde bana yardımcı olan sevgili Alper Ronaer'e de teşekkür ediyorum. Kendisinde YouTube'da elektronik içerikleri olan güzel bir kanal var. O kanalın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Aynı zamanda bu projeye ait açık şema ve Gerber dosyası da açıklamalar kısmında olacaktır. O linklerden girerek sizler de buna benzer orijinal projelere imzanızı atabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan bu projeleri nasıl elde edeceğiz kısaca onu görelim. Montajımızı, testimizi yapalım ve videomuza son verelim. P C B alıntı butonundan P C B'mizin siparişine geçebiliriz. Genişlik ve uzunluklarını girdikten sonra en az beş adet olmak üzere yüzlerce binlerce sipariş verebilirsiniz. P C B'nizin rengini, kalınlığını, diğer özelliklerini buradan ayarladıktan sonra aşağıdaki pencereye P C B ile ilgili özel notlarınız varsa bu alana girebilirsiniz. Hesaplamak butonundan bu kısma geliyoruz. Açılan pencereden uygun kargoyu seçtikten sonra uygula diyoruz. Sepetimizi kaydediyoruz. Gerber dosyası ekle butonundan hazırladığımız gerberimizi P C B Way sitesine yüklüyoruz. Siparişi şimdi gönder diyoruz. Bu aşamadan sonra P C B Way mühendisleri sizin projenizi inceleme altına alıyor. Herhangi bir hata kusur yoksa size ödeme maili gönderiliyor. Ödemenizi yaptıktan sonra yukarıdaki gördüğünüz yol haritasından P C B'nizin durumunu buradan takip edebilirsiniz. Şu inceleme altında bekleyen ödeme, tanımlanmış ödeme, üretim durumu vesaire, mühendislik sorusu gibi P C B'nizin yol haritasını izleyebilirsiniz diyorum. Hemen montaja geçiyorum.
Evet, radyomuzu yaptık. Antenimizi taktık. Bir adet hoparlör taktım. Radyonun performansı hoşuma giderse buna bir de amfi devresi takarız. Bu durumda iki çıkış almış oluruz. Devremiz dokuz volt pille de çalışıyor. Ben dokuz voltluk bir adaptörle devrenin voltajını veriyorum. Çalışmaya başladı. Yalnız bizim burada atölyede radyo çok sıkıntılı arkadaşlar. Normal büyük radyolar bile burada çekmiyor. Bizim evde çekmiyor daha doğrusu. Potansiyometrelerden birisi ses anahtarımız. Sesimizi açıp buradan kapatabileceğiz. Burası da kanal arama. Antenimizi şöyle bir çıkaralım. Radyomuz burada biraz zor çekecek arkadaşlar. Bir kanal bulabilirsek anteni değiştirdiğimiz zaman yerini biraz netleşiyor. İnşallah telife girmez. Böyle anteni kapıya doğru tuttuğum zaman biraz netleşiyor.
Bunu biraz daha geliştirmek lazım. Buna bir ibre yapmak lazım. Önündeki en azından hangi kanalda olduğunu bilebilmek için. Daha geliştirip dijital bir ekran ekleyerek bu radyoyu dijital bir radyo haline de getirebiliriz. Şöyle bir iki kanal daha arayalım. Biraz hışırtısı çok. Atölyemizin yerinden kaynaklanıyor arkadaşlar.
Bizleri
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Şu ayar potu biraz sıkıntılı gibi. Yakalayamıyor görüyorsunuz arkadaşlar. İster istemez çabuk kaçıyor. Bu acaba buradaki potansiyometreyi değiştirsek düzelir mi bilemiyorum. Çok hassas oldu.
Gitmesi ve Trump'ın yeni başkan olarak koltuğa oturmasıdır.
Şöyle biraz fena değil.
Hep beraber Trump'ın neler yapabileceğini.
Anteni dik koydum.
Bir ay kadar süre var ve o süre boyunca bu savaş devam edecek mi?
İdare eder. İdare eder arkadaşlar.
Bu bir soru işareti.
En neti bu. En neti bu. Benim hareketlerime göre radyo gidiyor geliyor. Neyse. Şuradan kapatalım. Sesimizi kapatalım. Her ne kadar ses biraz cızırtılı olsa da biraz geliştirilebilir. Üzerine çalışılabilir. Yine de Gerber dosyasını, açık şemasını açıklamalara bırakacağım. O linkten P C B Way sayfasına girerek yüzlerce, binlerce hazır Gerber dosyası ve şemaya ulaşarak sizler de buna benzer projeler yapabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.